Selam, hoş geldin sevgili dostum. Ben Harun ISKARACI. Biliyor musun? Bugünden itibaren yepyeni bir programa başlıyoruz. Programımızın adı Kişisel Finansal Özgürlük. Hadi başlayalım o zaman. Değerli dostlarım, kişisel finansal özgürlüğün ne olduğunu bilmiyorsanız finansal özgürlüğü elde etmek maalesef ki mümkün değil. Bu nedenden dolayı öncelikle finansal özgürlüğün ne anlama geldiğini hepimizin bilmesi gerekiyor ki eminim bu videoyu izliyorsan işin ucundan bir yerden bu tarzda şeyleri yakalamışsın demektir. Öncelikle ne yapıyoruz? Kişisel finansal özgürlüğün anlamını öğreniyoruz sevgili dostlar. Pekala. Finansal özgürlük bir kişinin maddi kaynaklarının kendisi için istediği şekilde kullanabildiği ve zamanın çoğunu istediği şeyler yaparak geçirebildiği bir durumdur. Bu durumda kişi işe gitmek zorunda kalmaz veya belli bir maaş karşılığı çalışmak zorunda kalmaz. Yani bugün ne oluyor? Biz okula gönderiliyoruz, askere gönderiliyoruz, evlendiriliyoruz. Ondan sonra toplumun %99'luk kısmına, yani finansal köle demeliyim acaba, yoksa geleneksel köle demeliyim acaba, yoksa modern köle mi demeliyim? Aslında hepsi de aynı kapıya çıkıyor. Öyle değil mi sevgili dostlar? Peki finansal özgürlük kişinin finansal sıkıntılar yaşamadan ve istediği şeyleri yaparak hayatını yaşamasına olanak tanır. Ki kişisel bir finans özgürlüğünüz yoksa maalesef ki 9-8 işlerde veyahut da artı mesaili işlerde hala kölelik yapıyorsunuz anlamına gelecektir bu. Devam edelim o zaman. Peki tüm söylediğim bu duruma ulaşmak için kişisel finans yönetimi, yatırım yapma, borçların yönetimi, pasif gelir oluşturma gibi konularda bilgi ve deneyim sahibi olmak gerekmektedir. Merak etmeyin. Bundan sonraki süreçte ben sizlerin iş koçunuz olarak finansal özgürlükte pasif gelirleri nasıl elde edebileceğiniz hakkında sizlere bir takım bilgiler aktarıyor olacağım sevgili dostlarım. Bundan sonraki bölümde de konuşacak olduğumuz konu finansal özgürlüğe nasıl ulaşırız? O zaman bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı, tam tersini söyleyecektim. Önce abone olmayı, sonra bildirimleri açmayı lütfen unutma. Çünkü seninle çok değerli bilgiler paylaşacağım. Bakın ekranda bir WhatsApp grup linki bulunuyor. Bunu videonun açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Harun ISKARACI Akademi WhatsApp grubuna ücretsiz katılarak bu eğitimlerin bildirimlerini gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.